Hanımlar beyler, herkese merhaba. Ben Serkan Uludağ. Tekrar karşınızdayım efendim. yirmi üç Mayıs iki bin on üç günlerden ise Perşembe. on yedi yirmi biri gösteriyor saatlerimiz arkadaşlar. Ve canlı yayınımız başlıyor. Herkes tekrar hoş geldi. Şimdi arkadaşlar, e, Euro dolar paritesiyle başlayacağız. Kısaca şöyle ekranımızı alalım. Mikrofonumuzu da birazcık yakınlaştıralım derken ekranın kablosu çıktı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ses ve görüntü konusunda bir sıkıntımız yok değil mi şu anda? Varsa hemen paylaşın, çözmeye çalışalım. Onun dışında canlı yayına devam edelim. Peki Hakan Bey, ee, yok demişler. Şimdi ee, yirmi dokuz seviyesi, bir yirmi dokuz seviyesi biliyorsunuz arkadaşlar, bugün bu seviyeler bizim kırılma seviyemizde ama bu seviyeleri arkadaşlar e, her saat bu seviyelerin üzerine çıkmaya çalışsa da saatlik kapanışlar geldiği sırada hop hemen aşağı iniyoruz. Bakın burada yine aynı şey oldu. Yukarı doğru kapanış vardı. Altına hemen kapanışını buradan yaptı. Sonraki bar zaten bir aşağı hareket var. Yine bakın burada yukarı doğru bir hareket vardı. Kapanışa doğru aşağı doğru geri çekildik. Keza aynı şekilde burada öyle oldu. Az önce saat on beş on altı bar arkadaşlar, saat on altıdaki bar yine bunun altında bir kapanış yaptı ve saat on yedi bar arkadaşlar Bernanke'nin konuşması, daha doğrusu dünde kaldı aklımız, Bernanke'nin konuşması diyoruz hala. Ee, Amerika'dan gelen verilerle beraber, istihdam verileriyle beraber yukarı doğru, daha doğrusu aşağı doğru bir hareket vardı. Kendisini bir anda yukarı doğru sonrasında fırlattı. yirmi dokuz yirmilere kadar geldik ee, ve arkasından yirmi dokuz on iki civarlarında. Açıkçası hala net bir sinyal yok arkadaşlar. Ee, net bir şey göremiyoruz şu anda. Yani buradan yukarı ya da aşağı yönde çok net bir görüntü şu an söz konusu değil. Normalde olması gereken yirmi sekiz doksan beşin üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisinde olunmasıdır. Yani e, asıl aslında sadece temel verilere bakarak, daha doğrusu teknik verilere bakarak yapmış olduğumuz analizde e, bunu söylememiz gerekiyor. yirmi sekiz doksan beşin üzerindeyiz artık. Bunun üzerinde az önce bir kapanış yaptık yirmi dokuz sıfır sıfırdan. O yüzden yukarı hareket potansiyelinin biraz daha kuvvetli olması gerekiyor. Ama bakın tekrar söylüyorum, ben hala net bir yukarı hareketle ilgili e, çok net sinyaller almıyorum. O yüzden e, bunun tabii ki yani bu görüşü savunmak için de akşam saatlerinde yine Draghi'nin konuşması var biliyorsunuz. Bu konuşmayı size mazeret olarak göstereceğim. Mazeretim var. O yüzden de e, teknik göstergelerin söylediği şeylere çok fazla kulak asmıyorum arkadaşlar. E, yani gün içerisinde eğer ki hani gene yirmi sekiz doksan beşin üzerine yukarı hareket beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Onun için bir şey diyemem. Zaten e, stop seviyeniz çok küçük olacaktır. E, şu anki fiyata bakarsanız bile yirmi sekiz doksan beş dediğimiz yer on beş bitlik bir bölge. Yani e, denemek isteyen arkadaşlar tabii ki bu seviyelerden faydalanabilirler. İster bu seviyenin kırılmasıyla aşağı hareket, ister üzerinde kalınması durumunda yukarı hareket beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Grafiklerinizin ya da şablonlarınızın göstermiş olduğu şekilde. Ama arkadaşlar şu anda e, görünen şey e, yukarı hareket konusunda biraz daha e, eğilimli olsa da akşam saatlerinde Draghi'nin konuşması sırasında e, yine hareketli saatler, dakikalar geçebileceği için yani çok çok ciddi hareketler olur mu? Tabii ki konuşmaya bağlı. E, çok ciddi bir hareket olmayabilir. Draghi çok yüzeysel bir konuşmada yapabilir. Ama arkadaşlar önemli olan e, burada böyle bir riskin şu anda olması. Bu risk nedeniyle de arkadaşlar piyasada çok ciddi hareketler şu anda söz konusu değil. Ha, konuşma öncesi bir fısıltı yayılır. Dedikoduya göre hareket edenler bu işten belki hafiften e, pozisyona girmiş, girecek olabilirler. Bu birazcık hareket yaratabilir ama yirmi dokuz elli sekizin üzerine doğru bir hareket olacağını da konuşma öncesinde çok fazla sanmıyorum. Yukarı harekete geçecekseniz de eğer ki yirmi sekiz doksan beşin üzerinde kalındığı sürece yirmi dokuz otuz yirmi dokuz elli sekiz civarları bence sizler için e, güzel hedefler olacaktır. Onun dışında arkadaşlar çok çok da ciddi bir şey görmüyoruz açıkçası. E, yani bir belirsizlik var şu anda euro dolar paritesinde. Şahsen ben dediğim gibi yirmi sekiz doksan beşe dikkat ederdim. Bu seviyenin üzerinde yukarı altında aşağı hareket beklerdim ki zaten günlük stratejimiz hala, daha doğrusu sabah saatlerinde de bu şekildeydi. Gece saatlerinde de bu şekildeydi arkadaşlar. Dün gece analizleri hala geçerliliğini koruyor. Ee, bu seviyenin üzerinde yukarı altında aşağı hareket beklentisi içerisindeyiz. Ama derseniz ki e, bu parite çok riskli diyorsunuz. Ben bu pariteye bakmak istemiyorum. Alın size sterlin dolar. Sterlin dolar analizi arkadaşlar daha kolay. Yani ben şu anda seçecek olsam euro dolar mı sterlin dolar mı diye mutlaka euro sterlin doları seçerdim. Euro dolarda trade etmek yerine. Bunun sebebi de şu: yukarıda çok kuvvetli bir direnç var ve stop seviyesi gerçekten çok yakın. Şuradaki hareketli ortalama az önce bakın burayı test etti. elli doksan üç civarları, yani elli bir civarlarına yakın yerlere, belki çok hafif üzerine. İsteyen arkadaşlar hemen direkt e, elli bir de koyabilirler. Buralara stop koymak koşuluyla geri çekilme beklenebilir. Çünkü piyasadaki oyuncular hala şu seviye kırılmadan, yani elli birlerin üzerinde kalınmadan pariteyi yukarı doğru çıkartma niyetinde değiller.
Hareketin yukarı yönde olması için mutlaka şöyle bir elli birlerin üzerine çıkması gerekiyor ki elli bir otuz sekiz elli bir yetmiş dört civarlarındaki hedeflere doğru hareket edelim. Aksi takdirde arkadaşlar, yani eğer bu gece bir konuşma olacak, daha doğrusu bir konuşma olmasaydı muhtemelen size e, aşağı doğru hareket potansiyelinin çok daha kuvvetli olduğunu söylerdim. bir elli yirmi benim bugünkü ilk hedefim. Tekrar ediyorum, gece, daha doğrusu dün geceki analizi tekrar ediyorum açıkçası. elli yirminin altında da kırk dokuz seksen üç ve kırk dokuz yirmi dörde kadar geri çekilmeler e, gözlenebilir. Şurada zaten görüyorsunuz, bir tanesi burada, ikincisi de şurada arkadaşlar. Şunu kaldıralım artık, kırk dokuz yetmişleri e, geçerliliğini kaybetmiş bir analiz çünkü bu şu anda. Tamamdır. E, hani hareket edecek olsam bundan faydalanırdım. elli yetmiş dokuz seviyeleri, pardon, elli bir seviyelerin üzerine ısrarcı davranmamak koşuluyla elli yirmilere doğru bir hareket beklerdim. Ama dediğim gibi bu geceki konuşmalar olmamış olsaydı. Draghi'nin konuşması arkadaşlar yine Euro tarafında hareket yaratabilir. Ee, bu da doğal olarak bir risk ve bir çekince yaratıyor piyasadaki oyuncular tarafında. O yüzden buna dikkat etmekte fayda var. Akşam saatlerinde de yine günlük kapanışlar öncesinde e, ekran başında olup şu Draghi ne söylüyor? Konuşmayı takip etmeseniz bile fiyatlar ne durumda bir göz atmanızı tavsiye ederim. Önemli noktalar kırılırsa çünkü yukarı ya da aşağı yönde hareketler de hızlanabilir. E, bunu da belirtmiş olayım. Tamamdır, sterlin dolar için de bunu söyleyebiliriz. Farkındayım, çok istediğiniz tarzda bir canlı yayın gitmiyor. Çünkü e, genellikle yaptığımız gibi net bir görünüm olmadığı için şu anda ve konuşmalar sırasında da harekete, e, hareketin ne tarafı olacağı konusunda bir yön tayini olmadığı için, bir beklenti de olmadığı için açıkçası. Hani gene bazı konuşmalarda bir beklenti olur. Hani Draghi şunu söyleyecek mi acaba? Ya da Draghi daha önceden mesela e, dün için konuşursak Bernanke'nin yine bu e, parasal genişlemeyle ilgili olarak belirli bir açıklama yapması bekleniyordu. E, bu açıklamanın ne tarafa doğru olacağı, en azından daha doğrusu ne yönde olacağını, pariteyi ne şekilde hareket ettireceğini de az çok tahmin edebiliyorduk. Eğer ki devam derse ne olur? Eğer ki hayır, buna bir son getirmek istiyoruz biz de, yakın zamanda bunun bir sonu gelecek derse ne olur şeklinde bir tahminimiz vardı. E, daha doğrusu senaryolar belliydi, işlem planı belliydi ama bugünkü Draghi'nin konuşması için arkadaşlar bugün e, çok ciddi bir şekilde bir beklenti yok. Ne konuşacağı konusunda çok fazla birçok kişinin fikri yok. Fikri olanlar da sadece e, hani bunu Kendi şahsi görüşlerine bağlıyorlar. Herhangi bir şekilde öncesinde bir sinyal gelmedi. O yüzden arkadaşlar biraz daha temkinli olmakta fayda var bugün için. Ben e, hani günlük kapanışlar sonrası tekrar zaten anketimizi açacağız. Ankette de yine en çok talep ettiğiniz pariteleri e, sizlerle paylaşacağız. Akşam saatlerinde on bir on bir buçuk gibi olabilir. E, on bir saat on gibi olabilir. Gene bence e, şöyle bir bakmanızı tavsiye ederim size. Bir bakın bakalım, e, anketi doldurun, ona göre biz de istediğiniz, talep ettiğiniz pariteleri analizini yapalım. Evet, altında da arkadaşlar bin üç yüz seksenin üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı biliyorsunuz. bin üç yüz seksenin altında aşağı üzerinde yukarı hareket beklentimiz vardı. bin üç yüz seksen üzerine çıktıktan sonra yukarı hareket arkadaşlar yüz seksen pip civarlarında devam etti. bin dört yüz ikiye kadar, bin dört yüz bin dört yüz iki aralığına kadar bir hareket bekliyorduk. doksan, bin üç yüz doksan sekizden bir geri dönüş başladı ama seksenlerin altına hala inemediğimiz için bakın az önce seksen otuz yediye değdik. Buradan tekrar yetmiş beş piplik bir, e, yani yedi buçuk dolarlık bir hareket gerçekleşti. bir seksen önemini korumaya devam ediyor altında da. bir seksen seviyesinin üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisindeyiz. Altında ise geri çekilme beklentisi içerisindeyiz. E, hatırlıyorsanız sabah saatlerinde şablonlarınıza eklemeniz için şuraya bir Fibo seviyesi çekmiştik. Şuradaki diple, yani e, şurada görmüş olduğunuz e, yirmi ayın yirmisindeki, evet yirmisindeki, pardon yirmisi mi burası? Hem yirmisinde, evet ayın yirmisinde e, tam açılıştaki dip ile şuradaki dünkü tepe noktası arasında bir Fibo çekersek dedik, size ara dirençler de ortaya çıkar. Bundan da faydalanabilirsiniz diye ki görmüş olduğunuz gibi buradaki ara dirençten bir geri dönüş gerçekleşti. Şu anda bin üç yüz doksan altı yirmi iki civarlarında ama bin üç yüz seksen bizim ana seviyemiz olacaktır. bin üç yüz seksen kırılmadığı takdirde yön yine tekrar yukarı olup şuradaki bin üç yüz doksan altıya doğru, sonrasında ise bin dört yüz iki ve e, bin dört yüz on, bin dört yüz on dört, on altı civarlarındaki hedeflere teker teker ulaşabiliriz. bin üç yüz seksenlere dikkat edeceğiz o yüzden e, lütfen aklınızda olsun bu seviyede. Tamamdır. E, bugün soru cevap bölümü yapmayalım arkadaşlar. Çünkü zaten analizler, e, daha doğrusu analiz yapmak için uygun bir saat değil şu anda. Bunu da belirteyim. E, ama şu ana kadar analiz talebi, daha doğrusu soru soran arkadaşımız varsa onları da mağdur etmeyelim. Hemen ben bir bakayım. Soru soran var mı şu an için? Soru soran varsa da mağdur etmeyelim kendisini. Ama yeni bir soru kabul etmiyoruz şu andan itibaren. Onu da söyleyeyim. E, zaten akşam gece analizlerinden sonra sizlerle paylaşırız. Evet, bugün sabahki sorular var. Yeni bir soru zaten gelmemiş şu anda. Peki o zaman bir de dolar T L'ye bakalım kısaca, şöyle bir dolar T L için ne söyleyebiliriz? Arkasından da ee, canlı yayının sonuna gelelim.
Dolar T L, evet. Dolar T L'de arkadaşlar yukarı hareket beklentimiz vardı bugün, biliyorsunuz sabah saatlerinde paylaştık. seksen beş elli gece analizinde de belirtmiş olduğumuz bir hedefti. Buraya ulaştık yaklaşık olarak gece açılıştan itibaren şuraya kadar yetmiş piplik bir hedefimiz vardı. Ulaştıktan sonra arkadaşlar buranın üzerinde bir kapanış göremedik. Göremediğimiz zaman biliyorsunuz analizlerimizin temel mantığıdır bu. Bir seviyenin üzerinde, bir direncin üzerinde, daha doğrusu bir hedefin üzerinde diyelim. Bir kapanış görülmediği sürece bir sonraki desteğe doğru geri çekilme gelebilir. Ama bunlar günlük kırılma seviyemizin artık o gün için hangi seviyesi? Dolar T L için şu anda seksen dört otuz beşlere çekmiştik. seksen üç altmış beşti gece saatlerinde. Sabahki canlı yayında bunu seksen dört otuz beşlere çekmiştik. Bu seviye kırılmadığı takdirde arkadaşlar bir direnç kırılamazsa bir önceki dirence artık destek konumuna geliyor. Buraya kadar geri çekilme gelebilir. Buradan altında da kalırsak arkadaşlar yine kırılma noktamıza kadar gelebilir ama kırılma noktası geçilmediği takdirde bu hareketler sadece düzeltme olacaktır. E, trend takip ediyorsanız bu hareketlerden kesinlikle aşağı hareket fırsatı olarak faydalanmayın. Sadece bekleyin ve aşağı hareketleri yukarı hareket fırsatı olarak değerlendirin derim ben. Tabii ki karar sizindir arkadaşlar. E, Dolar T L içinde yukarı hareket beklentimiz devam ediyor hala. Hem seksen üç altmış beşin hem de seksen dört otuz beşin üzerindeyiz şu anda görmüş olduğunuz gibi. Peki bunu da bitirdik ve şu anda minik bir obo çıktı karşımıza, gördünüz mü? Çok minik bir obo çıktı karşımıza. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hatta şöyle yapalım biz, büyük büyük görelim hatta. Kısa vadeliciler için. Bakın. Omuz, baş ve tekrar yeni bir omuz. on beş dakikalık grafiklerdir bunlar. Güven ihtimali, daha doğrusu güven, e, güvenilirlik oranı çok düşüktür. Ama yine de e, bir omuz baş omuz formasyonu olduğunu lütfen burada unutmayın. Ve buradan da hareketin e, eğer ki bu formasyon çalışır ise geri çekilmeyle şöyle aşağı doğru herhalde yirmi sekiz seksen sekiz, belki de şöyle bakın yirmi sekiz seksenlere doğru hareketin gelebileceğini söylüyor bize bu formasyon. Ama dediğim gibi on beş dakikalık barlarda yapılan bir e, şeydir bu, analizdir. Çok güven, güvenilir değildir ama yine de e, aklınızda olsun. on beş dakikalık barlarda obo var arkadaşlar. Omuz baş omuz formasyonu şu anda e, karşımızda. yirmi sekiz doksan beşin de altına inersek e, muhtemelen şöyle bir seksenlere doğru küçük scalping yapanlar için belki bir fırsat çıkabilir. E, onu da belirtmiş olayım. yirmi sekiz doksan beşlerin altında geri çekilme bir miktar daha devam edebilir arkadaşlar.
E, piyasada tabii böyle belirsizlik olunca on beş dakikalık grafiklerdeki oboları değerlendirmeye çalışıyoruz. Baştan söylüyorum, şu anda hareket yön konusunda yani e, yapmış olduğumuz analizleri e, analiz tarzına göre herhangi bir fırsat yok Euro dolarda. E, sterlin dolar biraz daha mantıklı arkadaşlar. Onu da tekrar edeyim. Ama e, yine de Euro dolar konusunda ısrar eden arkadaşlar varsa ya da hali hazırda geri çekilme bekleyen arkadaşlar varsa yine onlar için de bu seviyeler önemli. E, yirmi dokuz yirminin üzerinde çok fazla beklemesinler diyorum ben. Akşam saatlerinde tekrar görüşeceğiz. Eğer ki Draghi'nin konuşması sırasında arkadaşlar hızlı hareketler olursa e, yine ben de bir güncelleme yapabilirim. Gece saatlerinde eğer ki evde olursam. Tamamdır. Ee, yine birlikte olacağız zaten böyle bir durum söz konusu olursa. Forexpark nokta net üzerinden siz de ayrılmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.